Bismillah. Peygamberler Tarihi Asım Köksal Hoca'nın eserinde okumaya devam ediyoruz. Konu başlığı Müminle Müslüman arasındaki fark. Her mümin Müslümandır fakat her Müslüman mümin değildir. Çünkü bir kimse mümin olmadığı halde şehadet getirmek suretiyle kendisini Müslüman gösterebilir. Eshab-ı kiramdan Sa'd bin Ebi Vakkas, Ya Resulullah, müminlere verilecek mallarından filan filana ver, verdin, filana kimseye ise vermedin. Halbuki o da mümindir dediği zaman Peygamberimiz ona ona mümin deme, Müslüman de buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de de bu hususta şöyle buyruluyor. Bedeviler biz iman ettik dediler. Onlara de ki siz iman etmediniz ama bari Müslüman olduk deyiniz. İman henüz sizin kalplerinize girip yerleşmi, yerleşmemiştir. Evet, bu ayet-i kerimede Hucurat Suresi on dördüncü ayet. Bir önceki hadis-i şerifte Ahmet bin Hanbel'in Müsnedi birinci ciltte, Buhari'nin Sahih'inin birinci ciltte, Müslim'in Sahih'inin birinci ciltinde ve Nesai'nin Sünen'inin sekizinci ciltinde yer almıştır.